Merhabalar TV8 ailesi. Ben doçent doktor Mahmut Muzaffer İlhan, endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanıyım. Hipertiroidi dediğimiz tiroidin fazla çalışması durumunda kanda tiroid hormonları aşırı olarak artar ve buna cevap olarak da TSH dediğimiz hormon düşer. Bunu yaşayan hastalarda çarpıntı, ellerde titreme, aşırı terleme, sinirlilik, kilo kaybı gibi şikayetler görülebilir. Tiroidin fazla çalışmasının sebeplerine baktığımızda bunun en sık sebebi zehirli guatr dediğimiz hastalıktır. Bunun dışında aşırı aktivite gösteren tiroid nodülleri, emzirme döneminde gördüğümüz tiroidin iltihaplanması, tiroidin ağrılı iltihaplanması dediğimiz subakut tiroidit, gebelik dönemleri, çeşitli ilaçlar veya tiroid tembelliğinden dolayı kullanılan tiroid ilaçlarının aşırı dozda verilmesi tiroid hormonlarının yükselmesiyle sonuçlanabilir. Zehirli guatr aslında bağışıklık sisteminin bir hastalığı. Bu hastalıkta bağışıklık sistemi tiroid üzerindeki TSH reseptörüne karşı bir antikor üretimi gerçekleştiriyor. Yani TSH reseptör antikoru dediğimiz antikoru aşırı miktarda üretmeye başlıyor. Bunun sonucunda da tiroid bezi aşırı miktarda hızlanarak T4, T3 dediğimiz hormonları yükseltiyor ve bunun sonucunda da metabolizma hızlanmaya başlıyor. Aslında bunun altındaki sebeplere baktığımızda genetik yatkınlığın çok yüksek derecede önemli olduğunu görüyoruz. Yani ailesinde tiroid hastalığı olan kişilerde zehirli guatr dediğimiz hastalığın görülme ihtimali oldukça artıyor. Hele bu potansiyel varsa, yani ailede genetik yatkınlık varsa evham, kaygı, stres dönemlerinde, sigara kullanımında, gebelik gibi dönemlerde veya çeşitli ilaçlara maruziyette zehirli guatr gelişimini arttırabiliyor. Zehirli guatr tanısında öncelikle kanda tiroid hormonları dediğimiz T4, T3 hormonlarının ve TSH hormonunun bakılması ilk basamakta yer alır. Eğer bu hormonlarda T4, T3 dediğimiz hormonlarda bir yükselme varsa bunun için mutlaka alttaki sebebin ortaya çıkartılması gerekir. Kandaki tiroid hormonlarının tek yükselmesinin sebebi zehirli guatr değildir. Bunun için de özellikle kanda TSH reseptör antikoru dediğimiz testin yapılması zehirli guatr tanısında çok çok önemlidir. Bununla beraber yine bir tiroid ultrasonu çekerek tiroidde bir büyüme olup olmadığı, tiroid içerisinde bir nodül olup olmadığı da zehirli guatr tanısında diğer hastalıkların da ekarte edilmesi açısından önem taşır. Fakat bazı hastalarda bu yöntemlerle zehirli guatr dediğimiz Graves hastalığının tanısı netleştirilemeyebilir. O zaman da tiroid sintigrafisi çekilerek tiroidin iç aktivitesine bakılarak zehirli guatr tanısının olup olmadığı kesinleştirilir. Tiroid sintigrafisinde eğer ilaç tutulumu, ilaç aktivitesi yüksek düzeyde ise bu zehirli guatr hastalığına işaret eder. Eğer ilaç tutulumu az miktardaysa diğer hastalıklar, zehirli guatr dışındaki hastalıklar akla gelmelidir. Zehirli guatr tedavisini aslında 3 basamakta sıralayabiliriz. Birincisi ilaç tedavisi, ikincisi atom tedavisi, üçüncüsü ise ameliyat tedavisi. Biz genel olarak ilaç tedavisini ilk basamakta kullanıyoruz. Hastanın hormon seviyesine göre tiroid ilaçlarını, tiroidi yavaşlatan ilaçları başlayarak takibe alıyoruz. Ortalama 1-2 aylık takiplerle hastayı izleme alıyoruz. Bu süre zarfında her hastanın verdiği yanıt çok çok değişken olabiliyor. Bazı hastalar 6 ay içerisinde bir düzelme sağlarken Bazıları ise 1,5-2 yıla kadar düzelme sağlayamayabiliyor. Yani yüksek dozda ilaç kullanmaya devam etmek gerekebiliyor. Ortalama şifa şansı ilaçlarla beraber %60-70 civarındadır. Eğer 2 yıl geçmesine rağmen hala daha zehirli guatr devam ediyorsa, yani ben buradayım diyorsa, hala daha yüksek doz ilaç kullanmaya gerek varsa, eğer bu zaman zarfında sık nüksler yaşandıysa, eğer hasta gebelik istiyorsa, ilaçlar bazen karaciğere ve kemikine dokunabilir, böyle bir durum eğer mevcutsa, eğer hasta takiplerine gelemiyorsa veya ilaç kullanmak istemiyorsa o zaman diğer tedavi metotları gündeme gelmelidir. Özellikle ameliyatla beraber, tiroidin tamamının alınmasıyla beraber zehirli guatr tamamen şifa yoluna gidebilir. Tabii bunun sonucunda da tiroid bezi tamamen alındığı için üretemediği hormonun, tiroid hormonunun hayat boyu yerine konması gerekmektedir. Ve bu hastaların da tiroidinin sağlıklı bir şekilde gittiği hayat boyu belirli aralıklarla mutlaka takip edilmelidir. Çok teşekkür ediyorum TV8 ailesine bana bu imkanı sağladığınız için. İnşallah ileriki yayınlarda tekrar görüşmek üzere.